Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
Avukat Sefaret Yaman bu hafta Brexit'le birlikte yürürlüğe girecek olan yeni yasaların Ankara Anlaşmaları üzerindeki etkisini değerlendirdi. Son tarih otuz bir Aralık iki bin yirmiden sonra neler değişecek? Kendisinden öğreniyoruz.
Miya Solicitors firması ortaklarından deneyimli avukat Sefaret Yaman'la birlikteyiz efendim. Bu haftaki konumuz Ankara Anlaşması. Artık Ankara Anlaşması'nın sonuna geliyoruz zaten. Herhalde Sefaret Hanım önümüzdeki haftalarda daha da Ankara Anlaşması'nda işlenecek çok fazla bir şey kalmayacak. Çünkü otuz bir Aralık iki bin yirmi son tarih. Evet. Bahsediyorduk zaten. Bir de sizden dinleyelim efendim.
Evet, dediğiniz gibi bu yıl artık son tarih, bu yıl itibariyle artık bunlar sona eriyor. Dolayısıyla buna ilişkin başvurularını yapacak olan insanların bu otuz bir Aralık'tan önce başvurularını yapmaları gerekiyor. Bunu ya Türkiye'den ya bulundukları yerden ya da İngiltere'den buradan yapabilirler. Eğer burada bu başvuru yapılacaksa herhangi bir vizeyle burada olabilirsiniz. Bunun için bilindiği gibi herhangi bir sermaye, belli bir miktardaki bir paranın ya da bir gelirin gösterilmesine gerek yok. Sadece iyi bir projeyle ne iş yapabileceğinizi, ne kadar para kazanabileceğinizi, ne kadar bir sürede bu işi yürütebileceğinizi gösterir iyi bir projeyle başvuru yapmanız yeterli. Bu başvuruyu yaptığınız zaman sizin ayrıca dil bilme şartınız, dil bilme zorunluluğunuz yok. Belli bir eğitim düzeyinde olma zorunluluğunuz yok. Burada işinizi oluşturup çalışmaya başlayabilirsiniz ve vizenizi alıp buraya gelebilirsiniz. Bu pandemiden dolayı buna ilişkin oldukça sıkıntılar yaşanmakta. Şimdi insanların öncelikle yolculuklarına ilişkin sıkıntılar var. Biliyorsunuz öyle durumlar yaşandı ki sınırlar kapandı, mecbur olmadığı sürece, zorunlu kılınmadığı sürece yolculuk yapılmaması gerektiği söylendi. Ve insanlar bu lockdown'dan dolayı işlerini yürütemediler, işlerini yapamadılar. Bunlar yine de başvuru yapmanıza engel değil. Çünkü bunların geçici bir süreç olduğunu, herkesi eşit şekilde etkileyen bir olumsuz bir süreç olduğunu herkes biliyor. Onun için projenizle beraber başvurunuzu yine yapmanız gerekiyor. Yine yapabilirsiniz başvurunuzu, yine işinize başlayabilirsiniz. İşinizi yapamadığınız bir durumda bir finansal yılın sonunda gelir gösteremediğiniz bir zaman İçişleri Bakanlığı ya da bu başvurunuzu göz önüne alan kurum Buna daha toleranslı davranabiliyor. Çünkü dış dünyada şu anda her şey nasıl olduğunu herkes biliyor. Eğer buraya gelmişseniz, başvurunu yapmışsanız, aile üyelerinizi, eşinizi ya da çocuğunuzu yine buraya getirmek için başvuruda bulunabilirsiniz. Bu başvurunun yükümlülüklerini yine minimum derecede de olsa yerine getirmek durumundasınız. Ama eğer gelir kaybı konusunda ya da gelirinizi gösterebilmek konusunda sıkıntınız yaşanmışsa, sıkıntınız varsa buna ilişkin yine toleransla da davranma durumu söz konusu olabiliyor. Başvurunuzu yaptığınız zaman, eğer yurt dışından yaptıysanız buraya geldiğiniz zaman e, verilen süre içerisinde eğer yolculuk kısıtlanmalarından dolayı, travel kısıtlanmalarından dolayı onu zamanda yapamadıysanız yine buna ilişkin de size bir tolerans tanınabiliyor. Buna ilişkin de size ek bir süre verilebiliyor. Onun için bunlar engel değil. Sadece bilinmesi gereken şey bunun artık otuz bir Aralık itibariyle um, söz konusu olamayacağı, otuz bir Aralık'tan sonra e, bu başvurunun artık olamayacağı. Onun için de eğer böyle bir başvuru yapabilecekseniz ya da böyle bir düşünceniz varsa bunu daha önce yapmanızı öneriyorum.
Şimdi Sefaret Hanım, otuz bir Aralık iki bin yirmi Ankara Anlaşması'nın biteceği tarihle birlikte İngiltere'de, Birleşik Krallık'ta Avrupa Birliği'nden ayrılıyor.
Evet.
Aslında bununla birlikte Avrupa Birliği vatandaşlarını da ilgilendiren birçok değişiklik de bekliyor sanırım, değil mi?
Evet. Burada önemli olan şey Avrupa Birliği vatandaşlarının kendi statülerini belirlemeleri. Eğer şartları el veriyorsa, uygunsa, beş yıllarını doldurmuşlarsa burada süresiz oturum için başvurularını yapabilirler. Bu başvurularını bir an önce yapmak e, durumundadırlar. Yapma, yapmaları gerekiyor. Eğer beş yıllarını doldurmamışlarsa eğer yine buradaki statülerini belirlemek için başvuru yapmaları gerekiyor. Bu başvuru yaptıktan sonraki beş yıl sonrasında yine burada kalıcı olarak oturum alabilecekler. Onun için de bu pandemiden dolayı her ne kadar başvurularda bir yığılma olsa da, başvuruları değerlendirme sürelerinde uzamalar yaşansa da yine bu başvuruyu yapmalarını öneririm. Çünkü bir, bir kere başvuruyu yaptığınız zaman başvurunuz orada kayıt altına alındıktan sonra e, onun daha sonra kararlaştırılması e, durumunda bile sizin haklarınız bir anlamda güvenceye alınmış oluyor. Onun için önemli olan sizin başvurunuzu bir an önce yapabilmeniz. E, bu e, arada otuz bir Aralık'tan sonra Avrupa Birliği ülkelerinin e, bu ülkeye nasıl yolculuk yapacakları, nasıl gidip gelecekleri ya da bizim Avrupa'ya nasıl seyahat edeceğimiz konusu e, henüz karara bağlanmış bir konu değil. Bu henüz görüşmeler yoluyla yapılacak anlaşmaya bağlı olan bir konu. Şu ana kadar henüz bu anlaşma yok. Önümüzde bir aylık bir süre var. <laughs> Bir aydan sonra ki artık bu bir ay içinde eğer bir anlaşmaya varılırsa bizim durumumuz ya da Avrupa ülkelerine yolculuk yapabilecek insanların statüleri de ona göre belirlenecek.
Bu da önümüzdeki günlerdeki yapılacak olan anlaşmaya göre belirlenecek diyorsunuz ama tabii bununla birlikte anlaşma yapılmadan da çıkma ihtimali var, değil mi?
Evet. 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 Anlaşma yapılmadan çıkma ihtimalinde durumunda o zaman herhangi bir Avrupa ülkesine E, yolculuk yaptığınız zaman vize almak, işte başka bir ülkeye gidiyorsanız ne yapıyorsanız yine onu yapmak durumundasınız.
Peki efendim, o zaman şöyle bir soru sormak istiyorum. Brexit baktığımız zaman birçok kişiyi etkileyecek ama etkilemeyecek kişiler de var değil mi? Brexit kimleri etkilemeyecek aslında ya da kimleri etkileyecek, kimleri etkilemeyecek?
Şimdi burada geç, kalıcı oturumlarını alanları etkilemiyor. Burada yine beş yıllarını doldurmamış ama bunun için başvuru yapmış, pre-settled status dediğimiz başvuru yapmış olanları da yine etkilemiyor. Çifte vatandaş olanları etkilemiyor. Süresiz oturum olan insanları etkilemiyor. Sadece etkilediği kişiler Avrupa Birliği vatandaşı olup da burada yaşayanlar ama statülerini belirlememiş olan insanları etkiliyor. Bunlara da otuz bir Aralık'tan sonra bir göçmenlik ofisi her an buradan gitmen gerekiyor diyebilecek ya da burada kalmalı, kalmak için iyi bir neden göstermek zorunda kalacaklar. Eğer burada statünüzü belirlemişseniz burada yaşayabilirsiniz, çalışabilirsiniz, eğitim hizmetinden yararlanabilirsiniz, sağlık hizmetinden yararlanabilirsiniz ve burada kalabilirsiniz. Ama kendi statünüzü belirlememişsiniz eğer otuz bir Aralık'tan sonra gitmeniz gerekebilir. Çünkü burada kalmak için bir neden göstermeniz gerekiyor, bir statünüz yoksa eğer.
Evet efendim, teşekkür ediyoruz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Biz bu arada tabii ki birçok telefon alıyoruz. Hem Ankara Anlaşmalılardan hem de Avrupa Birliği vatandaşlarından. Özellikle bazı Avrupa Birliği vatandaşları e, başvuru yapma noktasında zorlanabiliyorlar.
Hı hı.
Değil mi efendim? Onların da tabii ki uzman bir yardım almaları gerekiyor aslında bu noktada. Çok da zor bir şey değil sanırım.
Ya başvurularda şimdi elektronik başvurular artık e, söz konusu. Bir de e, bu e, pandemiden dolayı yoğun eleman e, sıkıntısı yaşıyor İçişleri Bakanlığı. Başvuruları almada, onları incelemede, onlar hakkında karar vermede e, oldukça uzun kuyruklar var. Onun için de onun elektronik olarak yapılması ve takip edilmesi için bu başvuruların e, mutlaka yasal profesyonel bir kişi tarafından, bir kurum tarafından, bir ofis tarafından yürütülmesi gerekiyor. Onun için de bu başvuru yapacak insanların bu anlamda uzman bir avukatlık firmasına başvuru yapmalarını öneriyorum.
Her zaman uzman bir yardım almak önemli. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta farklı bir konuyla yine Sefaret Hanım bizlerle birlikte olacak.